Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tahir ve bugün sizlerle birlikte Discord sunucu sahipliği tacı almayı göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz sunucu sahipliği tacı böyle sarı sarı, bakın mis gibi, oh değil mi, öyle mis gibi bak. Şu an hiçbir şekilde bu arada hani şey yapmadık çünkü yeni açtık bu Discord'umuzu. Bu Discord'a da gelmek isterseniz aşağıda açıklama kısmında mevcut. Hani farkındayım, çok Discord değiştiriyorum ama arkadaşlar bu kalıcı bir Discord adresi. Aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını göstermek için videomuza geçelim.
Run that bitch up like a track me. Give me the pack and I might take that. She got a fatty, I might take that. Give me your addy, we pullin' up to your better, then we gon' put it the right, we go click clap.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu devamını izliyorsunuz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar roller bölgesi konuşamadım. Roller bölümüne gelelim. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz burada hani bir sürü rol konuşamadım. <laughs> Ben niye konuşamıyorum oğlum, neyse. Bir sürü rollerimiz var görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bu rollerin bir yönetici takı var biliyorsunuz. Gelişmiş izinler diye bir yönetici takımımız var. Bu yönetici takını kapatmanız gerekiyor. Bütün rollerdeki bu yönetici takını kapatmanız gerekiyor. Teker teker kapatalım. Şöyle. Bunda yoktu. Yönetici var. Bunu da kapatalım. Bakın teker teker kapatıyoruz hepsini. Böyle. Başka kim de vardı? Ha, tamamdır. Bir kontrol edelim hemen arkadaşlar. Yönetici takı kalan var mı? Olan var mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Kendimde bile yönetici takım yok. Bakın kendimde bile yönetici takımı aldım. Şimdi arkadaşlar CTRL R'yi yapıştırıyoruz ve Discord kendini bir yeniden başlatsın. Bir kendine gelsin. Evet, bir Discord'umuz kendimize gelsin. Discord'a geldi ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sarı bir tacımız var ve sunucu sahipliği yazıyor. Görüyorsunuz üstünde. Gördüğünüz gibi bakın şeyin Furkan'ın da attığı gibi böyle tacımızı artık takmış bulunmaktayız. Ve arkadaşlar bunun kalıcı olmasını istiyorsanız bu rollerdeki hiçbir role yönetici takını vermeyin. Yani şu yönetici takını vermeyin. Çünkü bunu verdiğiniz zaman bu yok olacak. Hani bilgisayarı kapatıp açtıktan sonra bu yok olacak. Ve gelip benim yorumlarıma söveceksiniz. Şimdi niye söveceksiniz dedim. Niye böyle bir özgüvenle, yani niye böyle bir kesin konuştum? Çünkü arkadaşlar bir tane videom var biliyorsunuz. Discord Nitro almadan hareketli profil fotoğrafı yapma. Bu kanalımda en çok izlenen videom o. 33-34 bin izlenme falan oldu.
Şimdi arkadaşlar orada her gün 5 tane 6 tane kötü yorum geliyor. Artık takmıyorum tabii, yani alıştım çünkü. 5-6 tane kötü yorum geliyor. Hani arkadaşlar bir şey olmuyorsa bunu üstelemeyin. Hani gerek yok. Hani bir şey olmuyorsa üstelemeyin. Demek ki fixlenmiş, kaldırılmış. Yani ben onu o kanalıma hani yorumlarına bile sabitledim yani. Hani dedim ki arkadaşlar kaldırıldı. Güncel tarihi de verdim. Hani kaldırıldı artık bu olmuyor dedim. Hani öyle yazdım. Ama hala sabitlediğim halde hala küfür ediyorlar. Hani küfür ediyorsunuz. Gerek yok çünkü. Yani niye küfür ediyorsunuz ki? Gerek yok. Yani ne bileyim bir şey olmuyorsa illa sen yalancısın, sen şusun, sen busun. Yani gerek yok bunlara. Bunu demek istedim. Hani küfüre gerek yok. Hani videolarımın altına boşuna küfür yazmayın. Çünkü hani engellenen ve banlanan siz olacaksınız ve sizin şeyinize mesela ilerleyen zamanlarda bir daha yorum atamayacaksınız. Yani bu benim için hiç sıkıntı yok. Ben engellerim yani. Tek tuşuma basar öyle tık tık yaptığımı biter yani. Tek tuşuma basar biter yani. Neyse arkadaşlar bugünkü de videomuz bu kadar olsun. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi sunucu sahipliğini, tacımızı elimize aldık. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.